Arkadaşlar şu an e, dönemin İstanbul'un en büyük üç evliyasının sonuncusuna geldik. Görüldüğü gibi ya, videolarımı da takip ediyorsunuz. Üsküdar'dan arkadaşlar. Üsküdar'dan çıktık. Kime gitmiştik Hasan? Sen söyle.
Abdülfettah Bağdadi Hazretlerine.
Çok güzel. Allah mübarek etsin. Dualarımızı kabul etsin. Şimdi Şeyh Murat Buhari tekkesine geldik. Şimdi mübarek zatını ziyaret edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Burası camisi. Arkadaşlar burada yatan mübarek zatlar dönemin uluları, ulemaları, evliyaları, Allah dostları.
Uluları, ulemaları.
Görüldüğü gibi Allah gani gani rahmet eylesin. Ecdadımız, atamız. Burası da Eyüp'te arkadaşlar. Eyüp'e gelirseniz e, direkt e, şey, Eyüp Sultan'a gelmeden tam ortada kalıyor yolda. Ne nişancısıydı Hasan? Nişancının orada değil, Eyüp nişancısının orada.
Evet.
Aynen internette bakarsanız konuma. Ya.